Tembel Günlükleri kanalına arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ben Bora.
Ben de piyasadan anlamayan genç, namı diğer Pak.
Aynen öyle. Bugün sizlerle beraber Karşıyaka manzarasıyla Haliç sahilinde olmakla birlikte Note 4 incelemesi yapmayı planlıyoruz.
Haliç planlıyoruz. Evet gençler, bu sefer bir değişiklik yapak dedik. Her zaman içeride içeride ve standart böyle masaya koy, incele, sonra fırlat gitsin taktiği yapıyorduk. O sıktı. Hani dedik artık bir değişiklik.
Yolun sonuna geldik sanki.
Yok, yol devam ediyor. Her neyse. Arkamızda böyle Haliç manzarası. Bak şu taraflar büyük ihtimal Hasköy tarafı oluyor bak şuralar.
Hep şu taraflar, şu taraflar.
Yani şu taraflar. Şu işte dur şu. Burası da Okyanus Kafe. Gelmek isterseniz güzel mekan.
Allah'ım hep battım, suya battım. Beklesene oğlum beni.
Geçen de ben batmıştım karşı. Her neyse işte. Akşamları burada güzel güzel mekanlar işte ortamlar falan oluyor.
Akıyorlar gençler.
Aynen akıyorlar. Canlı müzik falan filandır. İş görür. Her neyse, konudan fazla sapmaya gerek yok.
O zaman hemen geçelim. Dış tasarımından bahsedelim mi? Saygıdeğer Pak.
Aha. Bence de bahsedelim. Ve
Bence takla attırma bu sefer. Onun ayrı bir olayı var. Neyse girmiyorum.
yapacağım.
Abi yapma şu.
Yaptım.
<laughs> Kalp krizi geçireceğim dur.
Yaptım. Aha gene yapıyorum. Sana gelsin.
Hacı.
<laughs> Aha gene yaptım.
Ne yapma.
Şimdi her neyse.
Hı.
Bu Note 4'ün kanka kasa.
Tip tip bakıyorlar lan.
Baksınlar. Kasa.
İşte dışarıda vlog çekmenin eksileri gençler. Heh, devam.
Özgüven ilk şey.
İlk şey çok önemli.
Şimdi ne diyordum ben? Ha.
Abicim dış tasarımına geçsek yavaştan.
Aynen. Şimdi Bora, bunun dış tasarımında kanka buralar boya mı? Boya var mı?
Boya şuralarında yok. Şu beyaz kısımlar boya değil. Şunlar da alüminyum tarzı.
Alüminyum olan mı boya?
Aynen. Boya değil. Onlar da soyulmuyor. Hatta evet bunu soyunca aynen soyuluyormuş bu, affedersiniz.
Bak.
Şurada şöyle ufak bir.
Şurası hangar gibi. Şarja takarsan bak şurası netlesin.
Evet şöyle görürsünüz onu.
Bak netlendi büyük ihtimalle.
Netlendi muhtemelen. Evet.
Gördüğünüz gibi şey oluyor. Adını soyulma oluyor demek ki boyaymış.
Çok da oluyor yani.
Hepsi bir yalanmış. Buradan Selahattin Baba'ya da sevgilerimizi yolluyoruz.
Selam olsun.
Şimdi bundan sonra ne var?
Heh.
Ekranı var. Ekran 5.5 inç.
Gayet büyük bir ve benim elime tam biraz daha, hatta benim elimden de küçük kalan bir ekranı var. Yani tam bana göre bir telefon.
Gençler bu arada şu köpeğe hastayım. Çok tatlıdır. Bak.
Bizim kankamız ya. Öyle mi? Ben hiç tanımıyorum.
Baksana çok tatlı.
Pag'ın kankasıysa benim de kankamdır.
Yok daha ilk defa görüyorum onu. Bak burası da Burulaş.
Allah.
Bursa Şehirler Arası Terminal. Buraya kim koydu?
Ne Bursa ne alakalı?
Buradan Bursa'ya uçak bileti var.
Aa.
Ama fiyatı da güzel bak. Terminali bura.
O.
Uçağı şu an yok burada. Büyük ihtimalle bugün kapalı.
Uçak buradan mı kalkıyor?
Tabii şuradan bak şuradan.
Abo.
Şuradaki poligon tarzı şeyden yerden.
Ha, deniz uçağı, deniz uçağı.
Aynen deniz uçağı kalkıyor.
Anladım.
Kaç dakikada ya, 45 mi? Yarım saatte mi ne Bursa'ya götürüyor sizi.
Anladım. Ben şöyle geçeyim.
Ha, olabilir. Fiyatı da güzel ama bak. Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Bir kişi başı 115 mi 120 lira mı ne?
Şimdi dış tasarımına geçelim. Çok uzatmadan.
Bence de.
Üst tarafında şurada bir tane mikrofon. Şurada bir tane jack girişi.
Bak şurası şurada.
Bekleyin. Ben şunu çıkartayım.
Şu jack girişi, şurada mikrofon. Tamam mı?
Aynen öyle. Evet.
Alt tarafında gene bir mikrofon, çift mikrofondu bu namussuz.
Alt tarafında da iki tane mikrofon var. Yani üç tane mikrofon var toplamda.
Oo, çok severim. Bir de USB 2.0 var.
Ve şurada bir tane şarj aleti var. Şurada bir tane kalem ve şarj aleti var.
Kanka 2.0 değil mi o?
Biraz sabit duralım. 3 galiba. 3 olması lazım.
Dönelim hadi.
Öyle. Bayağı biz bir Halici turladık şu anda.
Bak arkamdakiler de çöp konteyneri.
Şu tarafına bakarsak bir tane ne görüyoruz?
Bak burada ne görüyoruz?
Ses açma kapama.
Ses açma kapama tuşu. Bu tarafta da ses ama kilit.
Evet. Ay, kilit tuşu.
Uyut, uyandır, kapat, aç tuşu var.
O tarz.
Wow.
Hoppa, sakın ha.
<laughs>
O kadar sallanma.
Gençler bu arada bunu attıktan sonra büyük ihtimal uzun kullanım testini gelecek.
Destek gelecek.
Bunda ne zaman gelir? 2-3 güne kadar o da gelir. Fırında birazcık pişiversin o.
Aynen, onu da ayarlamaya çalışıyoruz. Grand Neo falan gelecek. Daha tanıtımımızı çekeceğiz daha yani.
Hatta çektik çektik stokluyoruz işte, ufaktan atıyoruz.
Stokluyoruz. Aynen.
Çektik koymuşuk da şuradan ya da şuradan bir yerden çıkar o.
Aynen. Şuralarda. Ya o çıkar çoktan.
Çoktan çıktı bile zaten, kapandı gitti o.
Ha. Şimdi şurada her zaman sıradan Samsung ekranını görüyorsunuz. Buraya çok odaklanmıyor.
iPhone'dan çakma bir home tuşu.
Ha. iPhone'dan çakma. iPhone yuvarlak bir kere. Arkasında plastik. Ancak deri görünümlü.
Deri değil. Deri görünümlü plastik.
Mükemmel bir arka kapağı var. Hoşuma gidiyor. Ne düşünüyorsun bu telefon? Ha.
Yani düşünmeyi bırak, ben şimdi birazcık şundan bahsedeyim. Gençler bunda Exynos 805 var.
Hayır. Exynos değil. Exynos 5433 var.
5433 bu.
Snapdragon.
Snapdragon 805 yurt dışında satılan modeli, ülkemize gelen Exynos.
Aha. Ya ondan tam emin değiliz. Yurt dışında satılan Snapdragon kaç.
Snapdragon 804 de olabilir, 5 de olabilir, 5.5 de olabilir.
Yani Snapdragon da kaç olduğuna emin değiliz. Ya hiç bilmiyoruz yani. Numarasını eğer doğrusunu bulursak yazarız altına. Ha öyle.
Aynen. Neyse başka ne diyorduk? Ha işte Super AMOLED Full HD ekran 4 2 2K.
Full HD değil, 2K. Heh. <laughs> Hata düzeltici oldum solda, özür dilerim.
Lan Translate'te araya giren düzeltici gibi oldu bu.
<laughs> Aynen.
Neyse başka ne kaldı bir de? He.
2K ekranı var. 4K video çekme kalitesi var.
Ve 16 megapiksel arka, 3.7 megapikselli ön kamerası var.
3.7'de 4'e denk geliyor. Standart olarak. Yani o tarz bir şey olması lazım.
Yani sistemle kayıtlı olan 3.7 ama.
Aynen. Öyle Antutu'da öyle yazıyor. Antutu baba.
Antutu öyle söylüyor.
Aynen.
Bak Antutu'dan da kaç skor almıştık? 36.000, yok 46.036 aldı.
46.036.
Öyle. Başka neyi var bunun? Düşüneyim. Fiyatı şu an bayağı bir düşmüş. 2100 lira falan da eskiden.
İlk çıktığında 2100 liraydı.
2100 lira, hatta 2,5 milyardı. Şimdi 1700'e kadar düşmüş.
Evet ki çok da bir düşüş değil bu Samsung'a göre. Yani iPhone'lara göre değil de Samsung'a göre çok da büyük bir düşüş değil.
Suya basma. iPhone'lara göre ama bayağı bir düşüş
Ben bir ayrıldım. Bekleyin, geliyorum. Heh, geldim.
geliyor bak.
iPhone'lara göre de büyük bir düşüş. Aynen öyle.
Yani iPhone 5s şu an yaklaşık 1200-1300 liraya kadar bir düşüş yaşamış. 2500 lira piyasası vardı telefonun. Şu an 1200 liraya düşmüş.
Yavaştan bir bank bulsak oturalım oraya.
Dur ya.
Orada yakın çekim alalım.
Turluyoruzdur. Turluyoruzdur.
Hı, öyle yapalım.
Her neyse. Ya çok biliyorum konuları dağıtıyorum ama dışarıda gerçekten insanın konuşası geliyor.
Çünkü açacak konu çok. Yanınızda bir de biri olunca deliriyorsunuz.
Yani. Tekli böyle mesela köyde Gökçeren Köyü incelemesini şu sağdan videoya çıkartırım, onu izleyin. Tek de pek fazla bir şey izleyemiyorum. Hani konuşma muhabbeti çıkmıyor.
Aynen.
Ama çiftliğde gerçekten sarıyor.
Siz bunun kamera arkasını göreceksiniz gençler. Bir güldük bir başladık mı? Oh wow.
Apo, harbi apo yani.
Burada da ne bu?
Burası da Başakşehir'in stadı.
Ne kadar şurada 1903 Beşiktaş yazsa da Başakşehir merak.
Başakşehir'in.
Yani.
Şuralarda da böyle çakma grafitiler olsa dahi.
Ne kadar güzel bir görünüm çıkaramaz.
Aynen. Şimdi konuyu çok dağıtıyorum. Şimdi ben bu telefonu toplayayım. Hani özelliklerini falan hepsini toplayayım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ben değil mi?
Yani o tarz bir şey. Biraz da yakın çekimde bir oyun testi yapalım.
Aynen, bir de bank bir şey bulabilirsek oyun testi küçük bir yaparız.
Aynen.
Ama gidip de Asphalt 8 ya da FIFA 2016 falan yok.
Zaten onlar çalıştırıyor. Ona hiç dert etmeyin. Onunla UKT'de şimdi bak ufaktan bir spoiler verdim. UKT'de onlardan bahsedeceğiz.
Bahsettik.
Oraya girmeyelim.
Belki de bahsedeceğiz. Aynen. Böyle kafam çok dağınık. Şimdi ben bu telefonu toplayayım.
Kullanılmayan gemiye bak.
Ne dedik? Bu 5.5 inç Full HD kamera var. Ama ekran var.
Hı.
2K görüntü kalitesi ve 4K video çekme özelliği var.
Azıcık da ben tutayım mı?
Full olabilir, elim ağrıdı.
<laughs> Belli.
Harbi çok pis elim ağrımış. Ben şöyle geçeyim. Heh. Şimdi başka neyi var? 3220 mAh kamera.
Kamera.
Kamera. Oo!
Wow.
3220 mAh batarya. Bora yalnız biraz ışıktan tut kanka.
Bataryası var. Gayet çok da şey işe yarıyor.
Ha.
Yani çok da şey işe yarıyor derken çok da iş yapıyor.
Çok da güzel iş. Şimdi başka neyi var?
Başka neyi var?
Ön kamera 3.7 megapiksel.
Bahsettik. Güzel bir kamerası var. Güzel yüz özelliği var.
100 parmak izi sensörü hala iPhone 5S ile beraber çıktığı kalitede parmak izi sensörü var.
Onlardan da bahsedelim. Hem çok da kaliteli. Ayrıca arkasında da bir tane kalp ritmi ve stres ölçen bir kamerası var.
Şurada.
Flash'ı gece çekimlerinde güzel yapıyormuş. Aha bu öyle söylüyor.
Flash'ı değil, kendi gece modu. Flash'la kullanınca bayağı iyi oluyor.
Evet. Sanki gündüz çekiyormuş gibi. Hadi dönelim.
Dönelim. Böyle zırt pırt da dönmeli.
Dönmeli gömmeli böyle bir video oldu.
Aynen. Her şeyi halletmeye çalışıyoruz.
Şimdi ben bunu şey yapsam, adını söyle işte. Telefonu gidip alsam hangi renk alırım? Beyaz alırım. Çünkü işlerinden en canlısı o.
Aynen. Çünkü zaten o plastik kılıfa siyah yakışmıyor. Yani ne kadar deri gözükse de.
Aslında siyah bir telefona hiçbir kılıf yakışmıyor.
Aynen öyle.
Ben iPhone'uma şu an kılıf bulamıyorum. Yok. Var da yok.
Yani iPhone'un durumları da bir farklı zaten.
Harbi sormayın, o evlat acısı gibi oldu ya.
Ona hiç girmeyelim şu an.
Ben ona video çekeceğim. Çektiysem de şuradan buradan, bak şuradan bir yerden çıkar.
Özgür. Bayağı tekrar sardık.
He. Şimdi peki bu arabanın ses kalitesi nasıl yavrunun?
Bangır bangır. Öyle söyleyeyim.
Peki bağıran bir sınıfta ses kalitesi gene mi bangır?
Bangır bangır. Ya normal. O kadar bangır değil de normal. Bağıran bir sınıftan bahsediyorsak. Çünkü biz ortaokulda hani bak sanki çok büyükmüşüm gibi konuşuyorum ama ortaokulda bayağı karşı caddeye kadar inletiyorduk. O sebepten.
Abi şu telefonu şöyle yapasım var. O da gidip benim gıcıklığını şu an tuttu. Kamerayı fırlatır.
Allah'ım Allah'ım. Sonra olaylar olaylar.
Tabii.
Birbirinizi boğa boğa denize atlarız falan.
<laughs>
Sonra zaten ikimiz de yüzme bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Biliyorum ben.
Ha, ben öleceğim, o yaşayacak.
Ben gene gider kurtarırım.
<laughs> İşte o tarz. Bir de şimdi şurada bir yere oturalım. Oyun testi şuraya çık. Artık vakti geldi çünkü çok da ve yani ayaklarımız şu anda 2-3 tur bindirdik şu an burada.
Yoruldu. 2, 3,
Güzel ama.
Zevkli.
İstanbul'un da manyak bir havalı gününe denk geldik. Allah'tan bir video çekelim dedik. Pagla.
Harbi var ya.
Hop hemen bir telefon. Çünkü insanlar yayını sabote etmek istiyor.
<laughs> Ne oynayalım?
Diyorlar ki biz video çekemeyelim. Alsana onu uçağa. Uçağı alalım da çok dert etmeyelim.
Dur, telefonu şimdi uçuruyoruz.
Uçak moduna alıyoruz telefonu. Sonra bir de oyun oynuyoruz ve videomuzu yavaştan, bir de 11 dakika olmuş zaten.
Videoyu kapatıyoruz. Grafiğini.
İyi bir inceleme.
Şimdi hangisini oynayalım?
Hangisini oynayalım? Başlayalım. İlk bir flip diving'den başlayalım. Hafif de bir oyun tanıtımından ilerleyelim. Bir yere de oturalım. Şuradaki bankı kestirdim gözüme. Hop. Ya siz göremezsiniz de anlayın işte.
Yani.
Biraz da bizi izleyeceğinize şöyle manzarayı izleteyim ben size. Çok özür dileyerek. Şöyle.
Birkaç şey bak. Şurayla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Hatta dur söyleyeyim. Bak şurada hangar gibi görünen yer. Bak harabe gibi görünen yer.
Ben çıktım oradan.
Heh. Oraya şu an otel yapma niyetindeler.
Hadi ya.
Tabii. Ama orası eskiden Osmanlı Devleti zamanında gemi tersane olarak kullanılıyor ve birçok savaş gemisini yani denizde kullanılan
Yani tersane. Genel kültürünü konuşturuyor.
Şuraya oturalım.
Öyle şey olmuş yani. Şu an harabeye döndürdüler.
Ekranından bahsetmedik. 640 dpi, yani piksel başına düşen piksel.
Düşen. Sar değeri kaç biliyor musun?
Onu hesaplamadık. O kadar da değil kardeş.
Hesaplayaydık. İyiydi.
O iyiydi, iyi olurdu. Şimdi sen bir kamerayı bana doğru tutabilecek misin oyun oynarken? Şimdi bu telefonda en fazla ne zaman ısınır? Şu an normal bir oyun oynuyoruz. Flip Diving. Şu. Sen onu arka kameraya çevirebiliyor musun videoda açıkken?
Yok.
O zaman videoyu durdurup mu öyle yapsak?
Durduramayız.
Diyorsun yani.
Durdurursak bir daha birleşmez.
Birleştirir mi? Aa, iPhone doğru. Özür dilerim. Her neyse. O zaman böyle oynayacağız. Biraz
Movie Maker'dan birleştiririm anca.
<laughs> zor bir
Movie Maker'a biraz beni mahkum etmeye çalışıyor.
şöyle bir başlatalım.
Bak.
Ben de ekrandan oynuyorum bakın. Bakın gene profesyonel. Dediğim gibi telefon çok akıcı, mükemmel canlı bir ekranı var ki Grand Neo ile karşılaştırıldığında. Onun da tanıtımı gelecek. Mükemmel bir ekranı var. Çok soluk renklerle birlikte. Şöyle bir tut bakayım. Ya çok da belli olmuyor ama anlayın siz işte. Biraz acemi çekimdeyiz şu anda biz. Çünkü öyle çok da başarılı değiliz. Bu oyunun amacı çivileme bir şekilde suya atlamak ve takla atmak. Takla atarak puan kasıyorsunuz falan pişman. Çok eğlenceli bir oyun olduğunu da düşünmüyor değilim.
Ben o kadar yarım saattir oynadım ama hiç balta yaramadı.
Ama bağımlılık yaptı.
Bulamadım.
<laughs> Dur şöyle. İşte bu da böyle bir oyun. Kasmıyor, hiç ısınmıyor.
Bu da böyle bir anımız.
Tek ısındığı zaman Ramazan olacak, sıcak olacak.
Fırında pişecek.
FIFA, aynen FIFA 15 ve Mortal Kombat olacak ve şarjda takılı olacak. O zaman cidden büyük bir ısınma sorunu yaşarsınız. Ama sadece o zaman yani.
Aynen, durum böyle. Başka bir şey de yok.
Başka bir şey. Kalem. Ah. Ah ah. İşte bak o kadar Note serisinde kalem.
Bahsetmezsek olmaz. Not diyoruz, not diyoruz.
Lütfen.
Ama not tutmuyoruz.
Şöyle bir getirelim. Bakın. Dur, sabit dur. Hacım bak bak. Şöyle bir kalem gerçekten akıcı ki uzaktan kontrol.
Fazla yaklaştırma ya.
Tamam. Uzaktan kontrol olayı var. Şöyle tıklıyoruz. Şu uzaktan kontrol olayını zaten Note serilerinde biliyorsunuz. Şu düğmesine basarak oluyor. Düğmesi gözükmüyor.
Dur ben bulacağım o düğmeyi.
Bekle dur. Sen düğmeyi göster.
Bak.
Gerçekten acemiliğin dibine koyduk.
Şu düğme. Harbi ilk defa dışarıda çekiyoruz.
Aynen. Heh.
Bak oradaki düğme.
Getir onu. Her neyse o düğmeye basınca işte birçok sesli komut olsun, diğer uygulamalar, Facebook, istediğiniz kısa yolları koyabiliyorsunuz.
Sesli komut. Aynen. Pek işe yarıyor mu?
Bir tane de sözlük koymuş da bunu kim koymuş onu bilmiyorum.
Pek işe yarıyor mu peki o kalem?
O kalem gerçekten çizim yapanlar ve grafik designerlar için yani.
Şu an sen bir öğrencisin. Sana bir lazım oluyor mu telefon şey
Dershanede defterim olmayınca bunu yazıyordum. Gerçekten iyi bir şekilde işimi görüyor. Onun dışında bazen böyle kendim yazı çalışmaları yapıyorum güzel yazıyla.
grafiti?
Ya grafiti değil. Güzel yazıyla böyle iyi, çirkin bir el yazısıyla güzel bir yazı çıkarmaya çalışıyorum. Bir arkadaşıma yapıyorum bunu sürekli. Bundan memnun. Onu da buradan yad olsun Fatih.
Yağ olsun değil lan.
Sanatımızı
Cenazemi kutladım ben.
Az önce arkadaşımızın birini öldürdü. Dur bir şimdi birazdan başsağlığına gidip geleceğiz.
Evet. Aynen. Bu <laughs> iğrenç espriden sonra da her neyse.
Gelen geçen kullanıcıların hepsi şu an kamerayı kapattı ve biz boşu boşuna çalıyoruz.
Lütfen videodan çıkmayın. Tamam, özür diliyorum. <laughs>
Ya da ben bunu tek mi çekseydim? Bir daha düşünmem lazım.
Allah'ım ya.
Beyler şu köpeğe bakın. Bak.
Gerçekten.
Demin tek tek takılan dişi köpek. Şimdi bir tane adam köpek çok pis bakıyor bize lan.
İşte.
Vallahi ikisi de çok pis bakıyor.
Koş ulan koş falan. Şurada da taklacı bir karga var. Dur bekle, ben tekrar kadraja bir gireyim.
Allah. Bir gir. Arkamızdan gelen bir şey yok.
Daha da bahsetmemiz gereken bir konu yok. Kalemin gerçekten çok şey olduğu konular da var.
Peki bir şey soracağım.
Söyle.
Kalemi ters takma gibi bir olasılığım var mı telefona?
Sen şaka mısın diye bir sorarlar adama.
Çünkü Note 3, hani Note 3'te öyle bir olay vardı.
Hiç denemedim ama oluyormuş.
Bak.
Evet oluyormuş ki çok da güzel oluyormuş ama ucunu zedelersiniz.
Çıkar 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 telefonu zedeler.
Telefon zedelesen olur zaten.
Hani içindeki dil.
Ha, anladım.
Söyleyemedim işte ondan var.
Zedelemedi lan. Zedeledi galiba. Azıcık daha kayganlaştı. Her neyse. Bir özelliğimiz daha var. Ki bu bence çok devrim niteliğinde bir özellik olmasa da hoş bir özellik. Ses kaydedicisine girdiğiniz zaman toplantı modu var.
He, o birçok masadan aynı anda.
Şöyle söyleyeyim. Yani röportaj modu var. Sadece iki karşılıklı mikrofonların aldığı sesi algılıyor. Normal mod var. Ve toplantı modunda mesela 10 kişi ya da 9 kişi şöyle gösteriyor. 10 kişi ya da 9 kişi birbiriyle konuşurken oluyor. Mesela soldan Mehmet konuşuyor, sağdan Ahmet. Sen sadece Mehmet'inkini duymak istiyorsun. Ahmet'inkini kapatabiliyorsun. O ses kapatıyor ve sadece Mehmet'in sesi geliyor. Biraz karışık oldu ama öyle.
Peki Ahmet'inkiyle Mehmet'inkini nasıl karıştırmıyor? Hani
İşte o mikrofonlar sayesinde. 3 tane mikrofonu da boşuna koymayalım.
hayır, 3 tane mikrofon var da tamam, hani biri şey için, biri Ahmet'inkini kapattı, diğer 2 tane mikrofon açık.
Hı hı.
Mehmet'in duyacağı sesi belki Ahmet'in sesi diye algılayıp da bir Mehmet'inkini karıştırıyor olamaz mı?
Çok güzel bir soru. <laughs> Ateistler her neyse öyle bir sorunla daha karşılaşmadım.
Hadi bunu da açıklasın.
Öyle söyleyeyim. Öyle bir karıştırma durumuna girişmedi. Herhalde sesleri ayıklayabiliyor. İçindeki özel bir patentten. Şöyle ne oldu? Heh, devam ediyor.
Beyler az daha telefon kapanacak. Ben videoyu kapatayım.
Ay. Yavaştan da videonun sonuna gelelim. Deniz manzarası lütfen.
Aha gemiler.
Alelelele.
<laughs>
O zaman neydi kanalımızın ismi?
Neydi lan?
<laughs> Tembel Günlüklerinin bir bölümünün daha sonuna geldik.
Güne daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
O sebepten haydi iyi günler.
Hadi Allah'a emanet.
Bana